Biliyorsunuz Barrack, Orta Doğu temsilcisi ve ABD'nin Ankara Büyükelçisi. Ben ona Ankara Valisi diyorum. Çok kızıyorlar bana. Ya Ankara Valisi niye diyorsun diye. Ankara Valisi bu SDG ile yaptığı bir toplantı sonrası, Mazlum Abdi ile yaptığı bir toplantı sonrası Orta Doğu'ya yönelik, hatta El Şara ile de görüştükten sonra şöyle bir açıklama yapmıştı. Demişti ki bu 100 yıl önce bu bölgede haritaları biz çizdik kardeşim. O günkü paradigma gereği bunu yaptık. Ancak artık 100 yıl sonra bu coğrafyada güçlü ulus devletlere ihtiyaç yok. Güçlü ulus devletlere ihtiyaç yok. Ve PKK'nın ortaya çıkış süreci aslında ayrı bir Kürt devleti kurmak üzere yola çıktılar. Yani ulus, Kürt ulusu üzerinden ayrı bir devlet kurmak. Ulus bilinci yaratmak için PKK kuruldu. 50 yıldır bunun için mücadele etti. Bu ulus bilinci yaratmaya gele gele demokratik konfederalizme geldi. Yani işte üniter yapı korunarak, ulus devlet sınırları korunarak daha genişlemiş işte Suriye'de, Irak'ta, İran'da ve Türkiye'de esnek kanton yönetimler, esnek federatif yapıların kurulmasını ve bugünkü devlet yapısında dağıtılmaması gerektiğini söylüyorlar. Böyle kabul edilebilir. Demokratik konfederalizmi bu anlamda kabul ederiz. Ama ilginç, hani Barrack Osmanlı'ya gönderme yaparak ulus devletlerle ilgili tarihin sonuna geldiğini ve ümmet üzerinden bir hedef koydu ya Türkiye'ye, ümmet birliği. Bu ümmet meselesini Cumhurbaşkanı Erdoğan da kurdu. Devlet Bahçeli bu ümmet üzerine daha ileri gitti. Cumhurbaşkanı yardımcısının bir Kürt ve Alevi olması gerektiğini, hatta oraya bir tane de Arap koyması gerekiyordu. Onu unuttu. Büyük ihtimalle önümüzdeki süreçte bir tane de Arap eklerler oraya. Cumhurbaşkanı Türk olacak. Sanki Türkiye'de federatif bir yapıya geçilmiş gibi, Irak'ta olduğu gibi. Irak'ta ilk Cumhurbaşkanı Kürttü. Daha sonra bir Arap Cumhurbaşkanı oldu. Kürtler'de Cumhurbaşkanı yardımcısı oldu. Neyse. <clears throat> Şimdi o noktadan bakın nereye gelmişler. PKK'nın açıklamasına bakın sevgili izleyiciler. Şimdi <clears throat> hani Erdoğan, Bahçeli dünkü grup konuşmasında Anıtkabir'e, yani insanın bir sorunu olamaz mı kardeşim? Sağlık sorunu olamaz mı? Onun için katılmadık anlamına gelen bir konuşma yaptı. Sonra dedi ki resepsiyona niye katılmadığımızı sordular. Doğal olarak şu cümleyi kurdu. Dedi ki kardeşim biz eğer Anıtkabir'e sağlık nedenleriyle katılmadıysak, Cumhuriyet resepsiyonuna katılsaydık bu sefer de Anıtkabir tartışılmaz mıydı üzerimizden? Ayrı bir cümle daha kurdu ki bence %1 değil %1 milyon, %100 değil %1 milyon haklı. Dedi ki Anıtkabir'e gitmeyenler Anıtkabir'e gitmeyenler Cumhuriyet resepsiyonuna gittiler. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ü, Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün 10 Kasım'da ölüm yıl dönümünde şeye gitmeyenler, Anıtkabir'e gitmeyenler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'in resepsiyonu 102. yılına katıldılar. Ya ilkesiz nereden tutarsanız tutun ilkesizlik. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Çünkü pkk meselesine geleceğim. PKK'nın liderlerinden, Kandil'deki liderlerinden, yani KCK Yürütme Konseyi eş başkanı aynı zamanda Cemil Bayık demiş ki Fırat Ajansı'na verdiği söyleşide, çok ilginç, bak burası çok önemli. Vallahi billahi şaşıracaksınız yani. Demiş ki ümmet anlayışı bizi birleştirdi, ulus devlet dağıttı. Allah Allah. Bunu pkk söylüyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Barak'la aynı cümle kuruyor. Erdoğan'la aynı cümleyi kuruyor. Bahçeli ile aynı cümleyi kuruyor. Ümmet anlayışı bizi birleştirdi, ulus devleti dağıttı. Ve Türkiye'yi soykırım ile suçluyor. 1071 Malazgirt Savaşı'nı örnek göstererek ümmet anlayışının Kürtlerle Türklerin Bizans'a karşı ortak durmasını sağladığını, ulus devlet zihniyetinin tarihsel kardeşliği parçaladığını söyledi. Ya kardeşliğe bakar mısınız abi ya? Bir tarafta pkk, Cemil Bayık, bir tarafta Öcalan, KCK, Devlet Bahçeli, MHP, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti Genel Başkanı. Kardeşlik hukukuna bakın. Ya böyle bir şey olur mu? Ümmet konusunda birleşiverdiler. Yani aslında ümmet bilincinden ayrılmak, ümmet felsefesinden ayrılmak, ulus bilincini öne çıkartmak hainlikmiş sevgili izleyiciler. Parçalamakmış. Kardeşlik hukukunu parça. O zaman sormazlar mı adama? Siz Kürt ulus bilincini yaratmak için 50 yıldır niye savaşıyorsunuz be kardeşim? Niye 50 yıldır terör yapıyorsunuz, şiddet uyguluyorsunuz? Ya arkadaşlar her şey birbirine karıştı. İnanın yakında ben uzun süredir biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin grup konuşmalarındaki konuşma metninin aslında İletişim Başkanlığı'nda sarayın katkılarıyla hazırlandığını iddia eden biriyim. Bakın çok net söylüyorum bunu. Yani yakında KCK liderlerinin, KCK yöneticilerinin, terörist başlarının öyle söyleyelim, kullanacakları metnin de ortak metin olursa şaşırmayacağım. Vallahi şaşırmayacağım. Yani rastlantı olabilir, rastlantı. Yani birbirlerinden habersizce aynı metni imza atabilirler, aynı metni seslendirebilirler. Yerseniz tabii ki. Yerseniz. Vallahi yerseniz sevgili izleyicilere. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Bunun yanında son ne yazılmış? Bakalım, gelelim buraya.
Oğlumun arkadaşı WhatsApp'tan bana yazmış. Cuma günü Tuna okula gitmese olur mu diye. Ben de ona yanıt verdim. Hayır diye sevgili izleyiciler. Diyor ki Mr. Ulus Devlet bunlar çok fena. Şimdi dur, nereye gitti? Arkadaşlar ya dur. Evet, o ulus devlet bunlar çok fena <laughs> neyse <laughs> gel buraya. Evet, bence Osmanlı arkadaşlar, bu Osmanlı dizisinin içerisine, Osmanlı dizilerinin ya da bu tarihi dizilerin içerisine PKK'yı ve Önder, kurucu Önder Öcalan'ı da monte etmezlerse de şaşırmayacağım. Bak yemin ediyorum. Aslında Abdullah Öcalan'ın 50 yıldır ümmetin birliği için mücadele eden ve savaşan biri olduğunu da deklare ederlerse şaşırmayacağım. Vallahi. Ama ben uzun süredir söylüyorum. Batı, yani PKK'yı destekleyen ve Türkiye içerisinde destekleyen kimi devlet güç merkezleri PKK ve Abdullah Öcalan meselesiyle ne elde ettikleri sorusunu sorarsanız yanıtı bugünkü Türkiye'dir sevgili izleyiciler. Şimdi demin bir cümle açıklamıştım. Selahattin Demirtaş'ı ve Öcalan'ı topluma ötekileştirilme merkezi olmaktan çıkarıyorlar. Tekrar söylüyorum. Selahattin Demirtaş, Öcalan ve PKK'yı ötekileştirme merkezi olmaktan çıkarıyorlar. Yerine kimi koyuyor? Yerine yeni bir düşman inşa ediyorlar. Bu düşman Ekrem İmamoğlu ve ailesi arkadaşlar. Bakın tek tek açık ve net koyuyorum. Yani Ekrem İmamoğlu'nu ve arkadaşlarını Silivri zindanlarında dört duvar arasında unutturmaya, yok etmeye, varlıklarını teslim almaya yönelik bir mücadele yürütüyorlar. Yani bugünden itibaren artık AK Parti iktidarının, Cumhur İttifakı'nın düşmanlık merkezi Ekrem İmamoğlu ve arkadaşları olacak. Ve tabii ne söylüyorlar buna Kemal Kılıçdaroğlu? Ya kardeşim Kılıçdaroğlu şeyi söyle, belediye başkanlarını ihraç et. Başta Ekrem İmamoğlu olmak üzere. İhraç et. CHP'nin de tüm her şeyi Ekrem İmamoğlu üzerine kurma, geri çekil. Böylelikle tam gömülsünler. Adam Cumhurbaşkanı adayı ilan edilmiş, ön seçim yapılmış. Kabul edersiniz, etmezsiniz. Sen kendi Cumhurbaşkanı adayıyla ilgili miting yapmazsan, onunla ilgili açıklama yapmazsan, onu ziyaret etmezsen, nerede kaldı senin Cumhurbaşkanı adaylığın? Tabii başka bir boyutu da ne? Özgür Özel de ona sahip çıkmadan toplumda liderliğini nasıl kabul ettirecek? Nasıl liderleşecek? Dikkat ederseniz Özgür Özel'in 3-4 Kasım Kongresi, 4-5 Kasım Kongresi sonrası ve 31 Mart seçimleri sonrasındaki asıl liderleşme süreci Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, tutuklanması sonrasıdır. Bunu da bir kenara koyun. Rastlantı mı? Siz rastlantı olduğuna inanabilirsiniz sevgili izleyiciler. Şimdi Hümeyra, iyi ki varsın. Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Mustafa Arıkan, ya sana özellikle çok teşekkür etmek istiyorum.
Şey demiş ki Mustafa tabii hem kızmış, izleyici rekoru kırıyoruz. Alsın be. 400 kişi az değil sevgili izleyiciler. 400 kişi Türkiye'de herhangi bir salonda az, tıka basa doludur. 400 kişiyle konuşuyoruz. Lütfen. Bu 400 kişinin toplamı 5000 kişi yapıyor. Salona giren çıkanlarla beraber az değil. Küçümsemeyin bu rakamı. Gültem Kuzumoğlu teşekkür ediyorum. 3 kişi olsak ne olacak ki? İlk başlarken kaç kişiydik sevgili izleyiciler? Olsun, hiç önemli değil. Ben önemsiyorum. Tabii ki keşke 5000 kişi olsa. Ben şimdi Ferit'le yaptığım programlara 8000 kişi katılıyor, 10.000 kişi katılıyor. Ortak yaptığımız yayınlara. İzliyorlar insanlar ama bir problem var. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir problem var, olsun. Ben rahatsız değilim. Keşke tabii daha çok insana ulaşabilsek. Olsun. Burada size de bir büyük görev düşüyor. Önce onu söyleyelim. Büyük görev düşüyor. Ah, ah, ah. Memduh abi hala yakın dövüş ustası ile ilgili tezlerini savunuyor mu bilmiyorum ama yakın dövüş ustası Memduh abi yarı yolda bıraktı sevgili izleyiciler. <laughs> Ya sevgili arkadaşlar, Cemil Bayık demiş ki ümmet anlayışı bizi birleştirdi, ulus devlet de dağıttı demiş. Dağıttı demiş.